Bakınız, birkaç kelimeyle konuya şuradan girmek istiyorum. Hepimizin bildiği gibi son yıllarda genler üzerinde çok büyük çalışmalar yapılmıştır. Tarım maksatlı, tıbbi maksatlı araştırmalar büyük paralarla finanse edilmiştir. Bu çalışmalar ne göstermiştir? Bir nebat, bir hayvan ve bir insan sonunda bir dişi hücreyle bir erkek hücrenin bir araya gelmesinden teşekkül eden bir ilk hücreden meydana geliyor. Bu ilk hücrenin hepsinde bir kabuk var, bir plazma var ve bir kromozom var. Ama birisinden buğday çıkıyor, birisinden kedi çıkıyor, birisinden insan çıkıyor. Bu neden böyle oluyor diye işte genler üzerindeki araştırmalar şu gerçekleri ortaya koymuştur ki insan kromozomu hayvanların ve nebatlarınkinden çok farklıdır. Zira nebatları meydana getiren kromozomların tek merkezli oldukları, hayvanları meydana getirenlerin iki merkezli, insanı meydana getiren ise üç merkezli bir kromozom olduğu ve insanı insan yapan asıl özelliklerin işte bu üçüncü merkezden doğduğu ilmi araştırmalarla bugün açıklığa kavuşturulmuştur. Dolayısıyla maymundan insan olmaz. Çünkü maymun bir hayvandır. Onun kromozomu iki boğumludur. Asıl insanı insan yapan üçüncü boğum daha kromozomun içinde bile mevcut değildir. Bu üçüncü boğum nedir ki insanı insan yapıyor? İnsanı gülen hayvan diye tarif etmek çok yanlıştır. İnsanı konuşan hayvan diye tarif etmek çok yanlıştır. Çünkü maymunlar da gülüyor bazen. Birçok hayvanlar, hatta balıklar uzak denizlerde birbirleriyle telsizlerle konuşabiliyorlar. Peki insanı hayvandan ayıran nedir dediğimiz zaman Cenab-ı Hakk'ın işte o üçüncü boğumdan dolayı insanlara hasretmiş olduğu dört tane temel özelliktir. İnsan öyle bir mahluktur ki bir, doğruyla yanlışı ayırabiliyor. İki, insan öyle bir mahluktur ki iyi ile kötüyü, güzelle çirkini ayırabiliyor. Üç, insan öyle bir mahluktur ki adaletle zulmü ayırabiliyor. Dört, insan öyle bir mahluktur ki faydalıyla zararlıyı ayırabiliyor. İnsanı insan yapan işte asıl Cenab-ı Hakk'ın verdiği bu üstün müstesna meziyetlerdir. Onun için insan bütün mahlukatın en şereflisidir, en üstünüdür. Bundan dolayıdır ki insana bu özellikler verildiğinden dolayıdır ki doğruyla yanlışı ayırma özelliği insan toplumlarında ilim dünyasını meydana getirmiş. Öbür taraftan iyi ile kötü, güzelle çirkini ayırdığı için insan ahlak ve din dünyasını meydana getirmiş. Faydalıyla zararın ayrılmasından ekonomi meydana gelmiş. Zulümle adaletin ayrılmasından ise siyaset ve hukuk meydana gelmiştir. Böylece insanı insan yapan bu temel meziyetler, daha kromozomundaki bu özellikler toplumda işte bu yapıları meydana getirmiştir. Bu açıklamayı neden yapıyorum? İlim ve dinin yerini çok iyi kavrayalım diye.
Ahlakın yerini çok iyi kavrayalım diye. İlim bir şeyin doğrusunu gösterir. Beş dörtten büyüktür, bunu gösterir. Ama bu yetmez. Eğer o beş kazanç haramsa, dört kazanç helalse, işte din de ahlakta gelir, o dört helal kazancın beş haram kazandan, kazançtan üstün olduğunu insana öğretir. Beşin dörtten büyük olduğunu bilmek yetmez. Bundan dolayı bunları birbirinin yerine koymak mümkün değildir. İlim ormanda yolunu kaybetmiş olan bir insanın elindeki pusulaya benzer. Gökyüzüne bakabilirsiniz, büyük ayı, küçük ayı, şimal bu taraf tespit edebilirsiniz aklınızla. İyi ama ben şimdi bu karanlıkta etrafımın tehlikelerle dolu olan ormandan kurtulmak için nereye gideceğim? Şu şimal taraftaki ağaçların arkasında canavarlar beni bekliyorsa, şu taraftaki cenuptaki şu tehlikeler varsa, mutlak şimal diye bir yere gitmek bir şey ifade etmez ki. Kurtulabilmem için, saadet bulabilmem için akıl nasıl şartsa, nerede hangi tehlikeler var bunu gösteren din, bunu gösteren Kur'an-ı Kerim de aynen bir pusula gibi şarttır, zaruridir. İnsana hem akıl lazım, yani pusula lazım, hem de harita lazım. Dolayısıyla akla dayanarak, ilme dayanarak saadet bulacağını zannedenler temelden yanılgı içindedirler. Din fıtridir, zaruridir, saadetin kaçınılmaz bir parçasıdır. Kaldı ki Müslümanlık dininde zaten ilim dinin bir parçasıdır. Dolayısıyla bu yanılgıdan kurtulmak mecburiyetindeyiz.